Arkadaşlar, bugün Hepsiburada'dan bir kargo geldi bana. Ben aşağıda arkadaşlarımla oyun oynarken bir de annem çağırdı ki beni. Ne oldu?
Beni de göster ya.
Geldi. Ben İnanmamıştım. Anneme beni çağırmak için getirdi sandım. Ama bir baktım. Kargo valla. Şurada da Efe Dinar yazıyor. Şimdi ilk önce şunu bir açalım.
Ben de yardım edeyim.
Ama şuraya gidelim. Gelin. Burada rahat açılır. Soframız. Evet, görmek isterdim diye düşündüm. Şimdi
Ben kapağını açabilir miyim?
Buradan ne kestim? Klavye! Harbiden klavye! Harbiden klavye!
Klavye gelmiş. Aç. Merak ettim. Bu benim kutum arabam olsun bu. Ben bunu araba yapacağım. Aç aç.
Ve arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir klavye. Çok güzel. Çok güzel. Gördüğünüz gibi.
Aç aç.
Bunu da gördüğünüz için, yanımda olduğunuz için teşekkürler. Bye.
Açayım ben açayım.
Hadi hadi. Dur dur. Bir dakika.
Hadi canım.
Baba, sen yaptın bunu. Sen yap. Sen yaptın. Montu da var.
Kuruması için naylon içine geçirilmiş.
Oo! Oha! Çok güzel bu. Çok güzel.
Ha. Nasıl açalım?
Üf, mouse yakıyor.
Yakıyor ya. Yakıyor. Ay.
Mouse'a bak göster. Oh my God! Işıklı. Açtık baktık. Işıklı bir yakıyor. Hemen şunları. Bakalım, düzenlemem lazım. Şunları.